Belgesiyle gelene Bakanlıktan 5.099 TL yardım parası. O şartı sağlamak gerekiyor. Evde bakım maaşları ne zaman başlayacak? Bu ay evde bakım maaşı kaç TL yatacak? İşte ayrıntılar. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre, Ekim ayı evde bakım maaşı ödemeleri 15 Ekim'den itibaren başlamıştır. Bakanlık, ödemelerin PTT aracılığıyla 17 ila 20 Ekim tarihleri arasında ilgili kişilerin IBAN numaralarına yatırılacağını duyurmuştur. Evde bakım maaşı, 2006 yılından bu yana evde bakıma muhtaç hasta, yaşlı ve engelli yakınlarının bakımını üstlenen aile bireylerine ödenmektedir. Maaş tutarı her 6 ayda bir memur maaş artış oranında artırılmaktadır. Ocak-Temmuz döneminde 4.336 TL olan maaş, yapılan son artışla birlikte 5.098 TL'ye yükseltilmiştir. Bakan Mahir Özdemir Göktaş, yaptığı açıklamada evde bakım maaşı ödemelerinin Aralık ayı sonuna kadar 5.098 TL olarak devam edeceğini duyurmuştur. Vatandaşlar, maaşlarıyla ilgili detaylı bilgiye e-devlet üzerinden ya da bakanlığın internet sitesinden ulaşabilmektedir. Evde bakım maaşı, yaşlı, hasta ve engelli yakınlarının bakımını üstlenen ailelerin yaşam standardını yükseltmeyi hedefleyen önemli bir sosyal destek programı olarak uygulanmaya devam etmektedir. Bakanlık, her ay düzenli olarak bu ödemeleri gerçekleştirmektedir. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, evde bakım maaşı ödemeleri ile ihtiyaç sahiplerinin hayatını kolaylaştırmaya devam ederken, bu düzenli yardımların toplumun dayanışma ruhunu güçlendirdiği de vurgulanıyor. Evde bakım maaşı alan kişilere, bu desteklerin sağlıklı ve huzurlu bir yaşam sürdürebilmeleri için büyük bir destek olduğu belirtiliyor.